Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. dokuz Temmuz günü İsveç Ligi on dördüncü hafta mücadelesinde Orebro Malmö'yü ağırlayacak evinde. Malmö bu sene aslında Elfsborg'un geçtiğimiz haftaki beş birlik mağlubiyetinden sonra benim en çok güvendiğim takım görünümünde ki Stockholm karşısında da dört sıfırlık bir galibiyet aldılar içeride. Gerçekten çok fazla sürpriz sonuçları yok. İlk hafta aldıkları bir beş sıfırlık bir mağlubiyet var Häcken deplasmanında. Ondan sonra gerçekten çok istikrarlı e, futbollarını devam ettirdiler. Hani çok fazla sürpriz sonuca mahal vermediler diyebiliriz. Orebro ise ligin dibinde on altıncı sırada ve onların dediğim gibi her hafta söylüyorum şansları gerçekten çok zor bu sene bu ligde kalma açısından. Çünkü hani aldıkları sonuçlar, oynadıkları oyun gerçekten hiç ümit vermiyor. O yüzden maçın net favorisi Malmö. Bence hani deplasmanda da olsa bu maçı kazanmayabilecektir ki deplasman galibiyetlerini de arttırmaları lazım eğer Elfsborg'la çekişmek istiyorlarsa. Çünkü Elfsborg iç sahada iyi olduğu kadar deplasmanda da puan almayabiliyorlar. Malmö ise iç sahada deplasmanda sadece şu ana kadar altı puan topladı ve tek bir galibiyeti var. Hani belki zor mağlup oluyorlar ama maç kazanmayı da bilmeleri gerekiyor ve bence bu onlar için çok fırsat bir maç. Bence bu maçı Malmö kazanacaktır, bizi yanıltmayacaktır. Maç sonu iki diyorum.
Babatorik.